Ramazan etkinliklerine devam eden Başiskele Belediyesi, Hadim Ul Haramey Kutsal Emanetler sergisini Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi'nde ziyarete açtı. Ramazan ayı sonuna kadar 29 Mart Cumartesi gününe kadar ziyarete açık olacak sergiyi Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü de ziyaret etti. Başkan Özlü ziyaret sonrası yaptığı açıklamayla Ramazan ayını taçlandıracak bu güzel sergiye tüm hemşerilerini davet etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sakalı şerifi, ayak izi, kılıcı, Hazreti Osman'ın okurken şehit edildiği Kur'an-ı Kerim, Kabe toprağından oluşan kutsal emanetler 20-29 Mart tarihlerinde ziyaret edilebilecek.
Burada hem orijinal hem de replikası olan kutsal emanetlerin ziyaret edebilme şansımız olacak. Orijinal olan eserlerimiz de var. Bunlar da bu işin maneviyatını kavranması ve görsel bir iletişim açısından anlamlandırılması açısından kıymetli. Ailece bütün hemşerilerimizi bu sergimizi Ramazan ayında ziyaret etmeye bekliyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.